Alemde bilemem.
Bu düğmeler nasıl kopar şaşıyorum baba.
<laughs> Gecekonducularla kapıştık. Yıktırmayız diye tutturdular. Biraz itişip kakıştık. <laughs> Sonunda yıktık tabii. Tam on yedi tanesi yerle bir oldu.
O zavallılara çok acıyorum. Nasıl kıyabiliyorsun?
Benim görevim bu yavrum. Yıkım emrini alınca babam olsa tanımam.
Biz de gecekonduda oturuyoruz. Yani yık derlerse yıkar mısın?
<laughs> Gözümü kırpmadan yıkarım. Ama bu eve kimse dokunamaz.
Seçimlerden önce izin veriyorlar. <laughs> Ama her seçimden sonra da ortalık karışıyor işte.
Bize kimse bir şey yapamaz. Yirmi senedir oturuyoruz. Sen ne yaptın? Dişini çektirdin mi?
Ah, çektirdim babacığım, iyiyim.
Dişçiyi met ediyorlar. Eli hafifmiş öyle mi?
Fark etmedim bile. Hele gülüşü. Çok güzel.
Çok da ucuzmuş.
Evet, çok uzun baba. Kavak ağacı gibi.
Sarıyer, Sarıyer, kalkıyor. Bir iki Sarıyer, Sarıyer. Evet geç abi geç.
Bir dakika.
Buyur abla. Geç abi. Devam et.
İnecek var.
Oldu abla. Buyurun. Buyur abicim. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba. Benim adım Naciye.
Benimki de Yusuf.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hı.
Hava bugün çok rüzgarlı.
Ha evet, lodos. Ha, dişin nasıl oldu?
Daha geçmedi.
Yarın gel ilaç vereyim.
Yarın pazar ama.
Sahi pazar ya. Ne yapacağız?
Seni bilmem. Ben evde babamla oturacağım.
İstersen beraber olalım.
Babamdan izin alabilirsen.
Çok mu serttir?
Hem de nasıl?
Oo. Şoför efendi, niye gitmiyoruz?
Son durak kardeşim.
Aa. <laughs> Eyvah, dişlerimi unuttum.
Dişlerin ağzında ya.
Benimkiler ağzımda da ötekileri arabada unuttum. Hop hop! Şşt, bir dakika hop! Şu kutuları verir misin?
Buyur abi. Ne adamlar var ya.
Bil bakalım bu diş kimin?
Nereden bileyim ben?
Ay sonunda ağzını bıçak açmayan borçlu memurun dişleri. <laughs> Bu da... Peki bu kimin?
Bilmem.
<laughs> Kocasının başını dırdırla yiyen çenesi düşük kadının dişleri. <laughs>
<laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Aman gizli gizli gül, yoksa seni de ağlatmaya çalışır.
Kim?
Doktor Oktay, benim arkadaşım. Ha, seni onunla tanıştırayım. Arabası da var. Eşek değil ya. Bir pazar bizi gezdirir. Ha, piknik yaparız. Nasıl program ama?
Harika. İş babamı kandırmaya kaldı.
Seni evine bırakayım.
Hı hı.